Evet, Harun Usta saçmasını ayarladı. Şimdi balığın az olduğu yere serpme atacak. Şu sallanan şeyi oradan alsaydık keşke. Neyse önemli değil ya. Salla gitsin. Harun. Av derin yere. Ha, adamsın sen. Tam tolasa kadar vurdur ya. Sen bu işi biliyorsun da Harun.
Ha?
Abi Gökçenaz gelsin, gerisini boşaldırırız biz. Önemli değil. Bak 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 bak. Bak. Medine dilencisi gibi Harun.
Kökçenez. Kökçenez.
10 dakikada şuna bak. Anam anam anam.
Büyük bir şey var ya orada da.
Ha buraya buraya.
Buraya buraya gel gel gel.
Gel gel. Hiç dökme. Dökme abi. Dökme abi. Biz bunlara bakarız şimdi.
Yine bakayım. <laughs> Bak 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 böyle balık işte. Bakacak bir şey yok.
Vay anasını ya. Vay anasını. Balık temizleme ekibi geçecek bir dahakine.
Şimdi Gökçenaz yoksa direkt suya boşaltacak.
Bugünkü balık avımıza bizim haloğlu da geldi Cemal abi.
Servis Allah.
Elinde bir poşet. Ne seçiyorsun Cemal abi? Gökçenaz mı?
Kökçenez.
Pakize nerede?
Kökçenez seçiyor. Ahmet Eriş'e kökçenez seç.
<laughs> Ahmet Eriş'e ki.
Ahmet Eriş.
Ahmet Eriş'e ki la de zekayla bir balığa gittik de.
Kökçenez.
<laughs> Gökçenaz, Meltem, Ahmet, Mustafa ne bulursa topluyor da.
Aynen.
Evet.
Araba gitsin ya. Geç.
Ya önemli değil ya. Şikayet etmedikten sonra. Arkadaşlar bu balıktan bizim ırmağa da koyalım.
Kızı kanat mı?
Ha.
Aslında çok arsız bir balık ya.
Tamam abi yüresin gitsin işte daha.
Bizim orada olur mu?
Bizim oranın suyunda bu kadar kılçıklı olmaz mı balık?
Olur olur.
Her yerde kılçıklı olur. Burada kökçenez yokmuş.
Cop ediyor o. Avuçlayıp avuçlayıp suya atacağım abi.
Ne bileyim ben. Hatice yokmuş.
<laughs>
Netice yokmuş burada bir şey mi?
Gökçenez'i arıyorum, Gökçenez'i.
Yavru fındık mı arıyorsun?
Aynen ya. Yavru fındık arıyorum.
<laughs>
Oğlum oğlum bu kadar gökçenez vardı. Bu çok çoğalır o zaman.
Bu.
Çok çoğalıyor ya. Bunu bir de birçok insan yemiyor abi. Bu ondan dolayı çoğalıyor. Kızı kanat dediğin zaman adam hiç yok.
Aslında lezzetli balık ha.
Eti de yok ya. Hep kılçık ya.
Boklu balık desene.
Ya yukarıki gölde var büyükleri.
Yukarıda değil mi?
Ha.
Attım biraz, aldık bir 3-5 tane de.
Büyük büyük ben aldıydım geçen sene vurdular ama
Büyüğü de yenmiyor hani.
yenilmiyor. Hep içi yeşil göl göl gidiyorlar. Ama orada güzel testere var işte.
Nerede? Burada.
Gölde işte ha yukarı.
Yukarıda göl dediğin yer Terkos mu?
Yok ya, Şahin Tepesi yok.
Buranın gölü yok. Orada göl mü var? Serkan sen biliyor musun?
Taş ocağıymış önceden.
He.
Ondan sonra su oluşunca bir daha göl oldu.
Taş ocağından yukarıda mı aşağıda mı?
Şahin Tepesi'nin girişi biliyor musun?
Tamam evet.
Aşağı Şahin Tepesi'ne doğru gittin mi sağ tarafta.
Allah Allah. Bak oraları biz bilmiyoruz bak.
Ama çok derin o. Orada şey atamam.
Derin olsun atılır ya.